Yukarıdaki sütun grafikte öğrenci sayısı ile aldıkları notlar arasındaki ilişki gösterilmiştir. Rastgele seçilen bir öğrencinin notu grubun not ortalamasının üstünde olan bir kişi olma olasılığı kaçtır demiş bana. İlk önce o zaman arkadaşlar ne yapmam lazım benim? Not ortalamasını bulmam lazım. O zaman not ortalaması arkadaşlarım bulmamız lazım. Not ortalaması nasıl bulunuyordu gençler? Şimdi not değeri çarpı kişi sayısı değil mi arkadaşlarım? Kaçta bitti? onda. Yani kırk çarpı on artı altmış çarpı dokuz artı seksen çarpı on bir artı yüz çarpı altı bölü kişi sayısı altı, dokuzda on beş, yirmi beş, otuz altı. Düzenliyorum. kırk kere on dört yüz. altı kere dokuz elli dört, beş yüz kırk yaptı. sekiz kere on bir sekiz yüz bir daha sekiz yüz seksen artı altı yüz bölü otuz altı eşittir. dört yüz, bin iki yüz seksen, bin sekiz yüz seksen, iki bin üç yüz seksen, kırk da ekledim. iki bin dört yüz yirmi mi yaptı orası? iki bin dört yüz yirmi bölü otuz altı. Yani iki bin dört yüz yirmi otuz altıya bölersem arkadaşlar o da yaklaşık olarak kaç yapar? altı kere desem aynen yüz seksen, iki bin dört yüz yirmiyi mecbur otuz altıya şöyle bölelim. altı kere desem otuz altı elde var üç, on sekiz yirmi bir, on ikiden altı çıktı. altı, üçten bir çıktı iki, aynı iki yüz altmış. iki yüz altmış otuz altı kaç kere var gençler? otuz altı o zaman yedi kere mi kurtaracak bu sefer de? yedi desek otuz altı, kırk ikinin ikisi. Anam tam bölünmüyor bu sayı. kırk ikinin ikisi elde var dört, yirmi bir, yirmi beş. Önemli değil. altmış yedi virgül bir şey çıkacak. Yani arkadaşlar ortalama altmış yedinin üstünde olması lazım değil mi? altmış yedi virgül bir şey. Neyse artık gerisi. Şimdi altmış yedinin üzerinde not alan öğrenciler yani seksen ve yüz değil mi? O zaman seksen öğrenci sayısı kaç? on bir. yüz öğrenci sayısı kaç arkadaşlarım? altı. Yani on bir artı altı bölü tüm sınıfın arkadaşlarım sayısı otuz altı değil miydi? Buradan da on yedi bölü otuz altı cevabınız Ceyhan gelmiş olacak.